Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Saplama Ligi'ne devam ediyoruz arkadaşlar. En son maçta abim beni 1-0 mağlup etmişti ve liderliği elimden almıştı.
Almadık.
Bu ha berabereyiz yani.
Beraber eşit şu an puan. Bu liderlik maçı.
İnşallah bu şu an liderlik maçı.
Kazanan lider. İşte bu benim kadrom. Bugün arkadaşlar Di Maria ve şeyi yedek bıraktım. Adını hatırlamıyorum.
Abimin sağ bek sol beki kötü.
Kaleci.
Benim sağ bek sağ kanat sol kanatım kötü. Evet, başladı abim.
Tamam işte tam benim bekleri senin kanatlar kötü olduğu için ben avantajlı olmuyorum. Yine aynıya geliyor. Saline, Ferguson, Ferguson'a tekrar pas.
Bu maçta abim kazanacak gibi çünkü ben niyeyse son zamanlarda abimden kötü oynamaya başladım.
David kaleci kurtardı. Kaç gelmiş kalecim ben?
Ya kaleci kalk amına koduğumun sapsalağı. Şimdi de <laughs>
Valerdi aldı ama ebesinin nikahına kadar bekledi. Vur artık. Kaleci zaten her zaman eline alacağı için oradan. Pek de kaleciye döndüğü zaman almak istemiyorum, umursamıyorum.
kaleci koşuyorsa bırakacaksınız diye.
Pedri aldı.
Pedri topukla mı attı?
Enzo offside'de değildin. İçeriye Ferguson.
Hayır.
Abi ayağını sikti yine.
Hayır. Abi tut şunu ya mal.
O zaman ye şunu diyecektim.
Ananı sikeyim.
Hayat şaşırtır hep zaten.
En değişik şeyler benim kanalda oluyor ya.
Fermin. Ay!
Oh yeah, Torun at the blue box.
Fermin Lopez. Oğlum ilk defa şaşırttı beni.
Morris.
Saliba hiç yok çıkar.
Offside dedi sandım, offside dedi sandım amına koyayım ya.
Amına koyayım.
<laughs> İkisi de çakıştılar partide diye.
Hava topunda hiç başarılı değilim ben. Partide mi?
<laughs>
Saliba. Al Saliba, al Saliba.
Ve gol! <laughs>
Saliba.
Onana'yı gol yemeyen maçlarda rekor yapmayacağım. Ben yapacağım diye. <laughs> Benim kaleci de yiyor.
Saliba. David.
Salima. Salınmış köpek balığı diye. <clears throat>
Jonathan David.
Anasını göt deliğinin ucu diye.
Jonathan
<laughs> Olamaz ya.
David. 1-1 yaptık. Gücün güçbelek.
En iyi goller bu maçta arkadaşlar.
Güçbelek.
Saplama Ligi'nin en iyi maçı bence bu.
Jonathan David.
İki tane uzaktan gol var.
En uzak gol bende.
Yine ben de diyeceğim.
Bak ne attım Berat, gördün mü?
<laughs> Gördüm. Gülen taşşak yumurtası diye. <laughs>
Gol krallığı falan yapmadık arkadaşlar ama yapabiliriz eğer isterseniz.
Ya of. Koş amını yalattıran. House desin gel.
Pedri.
Hayır ya, David Skito diye.
David aldı. Fermin alır.
<laughs> David Ski tuttu.
Ay! Verdiği pasa bak. Ay David.
<laughs>
David'den şov geliyor. Jonathan David.
Abi golleri atlama yok dediydik.
Ne?
Golleri atlama yok. Atlama.
Jonathan David.
Ya ne yaptı ya?
Harika bir gol.
Kaleci senin amına koyayım.
Uy. Berat.
Bir de bu açıdan izleyelim diye. <laughs> Ben göremedim.
Jonathan David.
Oha! Adam domalttı domalttı.
Aa, tam tabelalarda Jonathan David yazdı da tam yakışmış ya.
Ya ben de aynı David Ski tuttu diyordum. Adam topundan attı. Koş Morris! Ya koş! Amına koyduğumun oğlu.
Sağ eline mi? Sen mi kaldın lan burada? Aa, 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 aa. Onana da <laughs> top geçiyor, Onana öyle atlıyor.
Daha mı iyiydim ya? iPhone'a mı geçiş yapsam ne olsam? Ama.
Saliba orada temiz bir müdahaleyle bırakmak istedi. Şimdi oyuna alamadım. Abi oyuncu alamıyorum ya.
Aa!
Çıkar şu topu.
Aa çıkmadı ya. Orospu.
Taça taça taça.
Aa!
Kendim çıkardım ya salak gibi. Neyse arkadaşlar buradan hemen şöyle Havertz'ini çıkıyorum. Devam et diyorum. Ama sikim nereye girdi?
<laughs>
Mal gibi korner verdim rakibime son dakika ya. 3 puan almak yerine gelip 5 puan alalım. <laughs> Ne 5 puanı? Onana!
Ona ana senin eldivenini sikeyim.
Arkadaşlar buradan her zaman gol yerdim ama Onana sayesinde sik yedirdim. Pedri'ye. Jonathan David koşuyor. Şimdi Havertz'i gördü. Kai Havertz. Deplasmanda ev sahibi diyordu oraya bak şimdi. <laughs> Deplasmanda 3-1 yaptım.
Stat senin abi.
Berat'a 3'ün birini veriyorum.
Ben de sana 5'in 4'ünü veriyorum diye.
Lider oluyorum. Büyük konuşmuyorum çünkü oldum.
<laughs> Büyük konuşmaya gerek yok.
Firmino.
Büyüksün zaten.
Firmino. Di Maria. Jonathan David. Kai Havertz. Ananı sikeyim seni.
Arkadaşlar bu videodan sonra Minecraft'ta başlıyorum diye.
Ve lidere, yeni lidere selam. 8'de kapanır, 18'de dedim ve şu an 16 puanla liderim.
Sonraki maçları götümden izleyebilirsiniz diye.
Tabii ki de Jonathan David bunun en büyük şeyi arkadaşlar. Şuna bak, şut isabeti %80, seninki de 75 oğlum.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.